Yardımcılarına bakıyor. Dördüncü hakeme bakıyor. Ve Fenerbahçe başlıyor. Uzak bir mesafe, nefis bir kurtarış. Dimaş tekrar Sergen. Bir çalım Sergen'den. Şimdi pas. Erol aldı. Geriye çıkarttı. Şut pozisyon Tayfun. Sert vurdu. Kale top ağlarda gol. Nefis bir gol. Tayfun'un golü. Fenerbahçe'nin golü. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Tayfun atıyor. Karşılaşmada değerli seyirciler beşinci dakika. Baliç pas Sergen'e doğru. Sergen kontrol etti, döndü. Vurdu Adnan'ın kucağına. İkinci pozisyon savunma. Baliç'e doğru. Baliç'in pası. Kaleci Adnan'da kalıyor. Kona. Top sekti, dengesi kayboldu Kona'nın. Fazlı geldi ceza sahası içine. Kona, Fazlı ortaya, kaleci Murat. Kaleci Murat bekledi topu ceza sahasında, çok riskli hareketler. Hök sık sık kenarı geliyor ve kanaması var şu anda burnunda, tedavisi yapılıyor Hög'ün. Baliç ceza sahasına, ters bir vuruş ve gol. Ters bir vuruş, top ağlara gidiyor. Ginçev görüntüye geliyor. Şanssız bir an yaşıyor. Bir başka açı. Ginçev diziyle topu kendi alanına bırakıyor. Bir futbolcu için çok zor bir an. Sergen'den bir çalım. Moş hareketi. Sergen kaleye baktı. Sergen vurdu, Adnan uzandı. Sergen hareketli. Sergen koştu. Ceza sahası. Sergen! Sergen dışarı attı. Tekrar aldı Sergen. Sergen kaleye baktı. Sergen vurdu, Adnan korner. Nefis bir şut. Aynı güzellikte. Kurtarış Adnan'dan. Baliç ceza sahasına. Bir kafa, Adnan nefis kurtarıyor. Baliç. Moşe. Kontrol etti Moşe. Top yere indi. Moşe bir çalım. Moşe ikinci çalım. Moşe. Moşe dışarıya. Kafa ve top ağlarda gol. Antalyaspor'un golü geliyor. Olgun'un golü. Tekrar izliyoruz golü. Olgun vuruyor. iki bir. Sergen. Offside. Offside Baliç. Erol. Adnan uzandı. Boliç. Boliç. Penaltıyı verdi maçın hakemi. Pozisyon ekrana geliyor. Bir çalım. Baliç. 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 Baliç'in golü. Fenerbahçe'nin üçüncü golü. Baliç'in golü değerli seyirciler. üç puan Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe üç, Antalyaspor bir.